İyi akşamlar, selamlar herkese. Perşembe bugün geldik, evdeyiz. Yemeğimizi falan yedik. Mutfağımı toparladım. Ama şu anda kettle'ım çalışıyor. Çünkü ee, makarna yapacağım. Ne makarnası? Normal makarna aslında bu <laughs> gördüğünüz gibi bu bir spagetti. Fırın makarna aradım aslında. Şok'a gittim, BİM'e gittim, A yüz bire gittim. Üçünde de yoktu. Carrefour var az aşağıda ama oraya gidemedim. Üşendim birazcık. Ee, kızlarla anlaştık. Herkes bir şey yapacak yarına. Böyle güzel bir ziyafet yapacağız. Bana da fırın makarna düştü. Ben de fırın makarna yapacağım. Daha önce ben böyle başka makarnalarla da yapmıştım. İlla fırın makarna olmasına gerek yok. En azından bu da uzun uzun çubuk makarna gibi olur ve güzel olur diye umut ediyorum. Şimdi suyumu koydum. Kettle'da kaynıyor. Ondan sonra tenceremi alacağım ve hemen o olurken beşamel sosunu yaparım. Zaten hani basit. Ee, iki dakikada yapmış olurum. Suyum kaynasın. Sonra yine görüşürüz. Makarnamı haşlıyorum. Burada da beşamel sosumu yapacağım. Onun için yağımı eritiyorum. Tereyağı koydum. İki, bununla dolu dolu iki yemek kaşığı diyelim. Bu da yemek kaşığı formatında. Ee, bu mutfak temiz kalmıyor. Ben bu mutfağı temiz tutmayı başaramıyorum. Bu burada haşlanırken hemen bunu da hazırlayayım burada. Beşamel sosumu birazcık, e, şey yapacağım. Hani çok koyu kıvamlı değil. Şuradan alayım. Şu bir. Yine şu da dolu dolu iki yemek kaşığı diyelim. Şu sese sinir olurum ya. Durdurdum. Unumu kavuracağım. Sonra içine yaklaşık iki su bardağı kadar da süt ekleyeceğim. Bakarım eğer yoğun kıvamlı olursa iki buçuk su bardağı kadar. Yani daha önce kanalımda paylaşmış olabilirim. Hatta hani şunu çok iyi hatırlıyorum. İlk, e, böyle günlük vlog tarzına Tarzında <laughs> vlog çekmeye başladığım zaman e, Ramazan'dı ve fırın makarna yapıyordum yine. Öyle işte, anılarım depreşti.
Yap. Yap da yiyelim.
Yapıyoruz işte.
Tadına bakarım ben. Güzel olmuşsa söylerim sana. Ayıp ediyorsun.
Tamam, ona göre götürürüz.
Tamam.
Ayıp ediyoruz canım, tabii ki yani <laughs> biliyoruz.
<laughs>
Güzel olmuşsa söylemezsin de kötü olmuşsa mutlaka söylersin.
Dost, dost acı söylermiş şimdi.
Klasik.
Çomi'cim su içecek misin? Çomi, Çomi su.
Yağını bol tuttum çünkü ben bol severim yağını. Hani böyle kuru kuru sevmem.
Dökme ama. Ah, ayağıma düşmüş ha.
Bununla iki bardak koydum. Bir bakayım kıvamına. Eğer çok katı olursa üzerine biraz daha eklerim. <laughs> Ya bir gider misin ya?
Bakayım ben. <laughs> Çok güzel olmuş.
Şu anda tabii ki de sulu Hakan Beyciğim.
Niye? Çünkü.
Çünkü koyulaşmadı.
Evet.
İçine tuzunu da ilave ediyorum.
Peki nasıl koyulaşıyor bu?
<laughs> Ben sana anlatırım bir ara. Karabiber de atacağım. Ben çok <laughs> seviyorum. Gider misin ya? Kafasına mı vurdu?
He.
Ay. Ay çok gitti.
Ne oldu babacığım?
Birazcık daha atabilirim.
Bir öpücük.
Çünkü yakıştırıyorum dediğim gibi.
Hmm. Kafam mı acıdı? Kafayı mı vurdun? Eh buraya o zaman. Eh. Çınar.
<laughs>
Green. Green.
O sütünü göremedim acaba. Süt ısıttırdı bana. Sütü gördü ya, <laughs> direkt sütün.
Ya gördü de şeye bıraktı işte. Masanın üstüne bıraktı sütü.
Hmm.
Oyun, oyun olsun ona. Süt içeceğinden değil ki.
Evet, işte bundan bahsetmiştim. Birazcık şu anda bence koyu kıvamı. Çünkü soğudukça birazcık daha koyulaşıyor. O yüzden biraz daha süt ekleyebilirim.
Hatta hepsini ekle gitsin. Tamamdır. Beşamel sosum da hazır olmuş oldu bu durumda. Ne oldu? <laughs> Çok mu komik ya? Sakın, çok sıcak. Beşamel sosum da oldu. Bence makarnam da gayet güzel haşlandı. Beşamel sosum şöyle birkaç fıkırdasın. Evet, gördünüz, göz göz çıkıyor zaten. Bu durumda bu da hazır demek. Ee, borcamımı çıkardım. Bu borcamıma yapıyorum ben hep fırın makarnayı. Şurayı kapatayım. Ee, makarnam güzel süzüldü. Şöyle bir sudan geçirdim. Daha da suyu akmıyor. Şimdi bunu buraya döküyorum. Gördünüz, döktüm. Burada da ee, evet, yaklaşık bir su bardağından biraz daha fazla olabilir kaşar peynir var. Burada da böyle göz kararı birazcık beyaz peynir çıkardım. Şimdi bunun içine bunları dökeceğim. Sanki çok farklı bir şey söyleyecekmişim gibi oldu ama. Böyle döküyorum. Şu peynirleri şöyle şunu ezmeye çalışayım ama bu böyle biraz yağlı peynir olduğu için önce beşamel sosunu dökmeden peynirlerini koyacağım. Ondan sonra da beşamel sosunu dökeceğim. Çünkü beşamel sosta peynirler bir yerde kalıyor. Önce bu şekilde yapıp bir karıştıracağım. Bol peynirli ben çok seviyorum. Daha doğrusu ben böyle yaptığım bir şeyde bol malzeme seviyorum. Malzemo. <laughs> Bol.
A A A.
Bol malzeme seviyorum.
Taco.
Şaka. Ne oldu Çınar? Şunları şöyle güzelce bir karıştıralım şimdi. Hoppa.
Mommy. Mommy cute. Mommy. Number S O G S O C S.
Çınar yine arkamda bıdır bıdır. Tabii ki ayrılmıyor. Babası içeri alıyor. O tekrar buraya <laughs> geliyor.
Hey.
Ya hey, ne diyorsun? Buldayım, buldayım, işte buldayım.
Buradayım, buradayım, işte buradayım. Hey.
<laughs> Yerim seni, yerim. Seni yerim, yerim. Evet. Nasıl karıştırılamadığını gördünüz. <laughs> Beşamel sosum hazır. Tekrar şöyle bir karıştırayım. Üzeri tabii ki kabuklanıyor. Şöyle tekrar bir dökelim.
Hey.
<laughs> Ya sen ne diyorsun? Şimdi bunu böyle böyle karıştıracağım. Bu işlem biraz uzun sürecek. Ben bunu karıştırayım geleyim. Evet, nihayet güzelce karıştırabildim. Biraz zor olsa da. Sonra böyle kaşığın arkasıyla iyice bastırıyorum ben. Böyle daha çok hani birbirine tutsun diye. Ne diyorsun Çınar?
En sonda içine zaten peynirini falan her şeyini koydum biliyorsunuz.
Makarna.
Makarna, evet makarna.
Makarna.
Pişecek ama yavaş anneciğim, yavaş. Ee, ne oldu, düştün mü? Aa, Çınar düşmüş. Şöyle hani her bir dilime gelecek şekilde de böyle kaşar koyuyorum.
Hadi uyku. Hadi başlayalım. Du, dua, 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 dua,
Hakan'cığım alır mısın bir Çınar'ı?
dua, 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 dua,
Oğlum.
Koş, yetiş.
dua, dua.
Yavaş.
Hoppa. Gel ben sana püskülü vereyim mi? Yiyecek mi? Dur.
Oğlum ne bağırıyorsun anneciğim ya?
Tamam. Gel. Al bakayım. Yiyecek mi? Yiyecek mi? Tamam. Ama hepsini dökme ya.
Şimdi burası tamamdır. Üzerlerine de kırmızı toz biber koyacağım.
Aduh, aduh.
Gel gidelim seninle biz o zaman.
Vadu vadu.
Gel buraya hadi hadi.
D, A, B, E, G, I, H, I, H, H.
Aa bak.
Bence oldu. Şimdi fırına gidiyor.
Elmayı nereye koydun? Nereye koydun elmayı?
Kızlar <laughs> susarlarsa inşallah konuşacağım. Fırın makarnam hazır. Enfes görünüyor gerçekten. Çok güzel olmuş. Biraz soğusun. Hakan Bey şimdi tadına bakar hemen.
Yo ben şimdi bakarım, fark etmiyor.
Ama biraz, biraz soğusun çünkü çok şey olur. Biraz çeksin kendini yani. Bu şekilde afiyet olsun.
En son ofiste makyaj yaparken çekmiştim galiba. Sonra da eve geldim artık. Saati dokuz yaptık bile. Her cumadan farklı. Bugün inanılmaz bir rüzgar var ve e, markete çıkamadık çocuklarla ama Çınar bir yarım saat önce falan montunu giymiş, şapkasını takmış, atkısını takmış. Hadi gidelim, hadi gidelim. Neyse Allah'tan BİM'in kapanmasına bir beş dakika vardı. İçeri girdik.
C A
Böyle birkaç bir şey aldı. Sonra çıktık hemen geldik. Çünkü gerçekten yani acayip bir rüzgar var bugün İstanbul'da.
G.
Aa anneciğim elinde boya kalemi var. Söyle efendim.
Hadi mama.
Efendim? Gel. Boya mı yapalım?
One.
Yapma Defneciğim. Ne yapıyorsun?
G H I J K L M M M
Evin halini bir görseniz var ya, her tarafta Çınar'ın oyuncağı var. M? M mi yazalım?
M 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
Ver yazayım. Ha, en son L'de görebiliyor musunuz? Ha. Buraya yazmışız L'ye kadar. Şimdi de M yaz diyor. Tamam.
Bir de mavi kalem getirmişler.
M M
Tamam anneciğim yazıyoruz. Tamam M M.
M
Al sana M.
D M M N
Şimdi ne yazayım? Tamam. Yazdım.
N N N.
Evet. Şimdi ne yazalım?
Hayır, O M
Ne yazalım? O mu yazalım?
O
O.
O O P
Tamam. Şimdi ne yazalım? P.
P P P Q
Tamam. Yazdım. P. Q. <laughs> Ne yazayım?
Q Q
Q.
Q
Q.
Q R R R R R
Tamam. Ne? R. R.
R R R S
S.
S S T
S. T.
T
T.
T
Ne yazayım? Beğenmedin mi T'yi? Yazdık işte oğlum. T.
T
Şimdi ne yazayım?
T U
U. Peki.
U U V V V
Yazdım. V. Dur şuraya yazalım. Yazdım.
V W W W W
W. W da yazdım. Evet. W. Başka ne yazalım?
Ne var sırada?
O P Q
V, W. Şimdi ne yazayım?
W X
X.
X X X
Yazdım X'i de. Şimdi ne yazayım? Ne yazayım aşkım?
E C U C E
W, X,
Y
Y, Y da yazdım.
Y N
Evet.
G G
Z de yazdım işte ya. Aferin, bitirdik hepsini.
G A B C D E F G H I J K L M N O Q R S T U V W G.
Buradayım. Bir de onu söyler misin Çınar?
Good.
Tamam ama şimdi bu, burada boyarsam bu koltukları daha yeni temizlettik Çınar. Çınar ne yap? Aa, bunlar ne Çınar? Bu ne? Tamam oğlum hadi. Yarım saattir Çınar'ın yatağında yatıyoruz. Çınar şarkı söylüyor. Ben de onu dinliyorum. Kalktığım an yat diyor. Yat. Yat anne yat. Ay, her zamanki cuma miskinliğiyle evi bile toplamıyorum. Çınar uyuduktan sonra toplarım. Aslında çamaşır atasım var. Yarın e, kuzenimin nikahı var çünkü karşıya geçeceğiz. Saat beşte nikah. Hani dört gibi falan herhalde çıkarız evden. Çınar'ı götürmeyeceğim. Aşırı esiyor. Yarın da aynı olacağı söyleniyor. Hem de kız, yani nikah sonuçta. Hani nikah olup ardından böyle bir yemek yenecek. Çınar babaannesinde duracak. Yavaş anneciğim, dikkat et. Kalem bende. <laughs> Al al burada. Çınar. Kalem bende. Kalem burada bebeğim, gel al. Al. Evet bendeydi. Pardon. Pardon, özür dilerim aldığım için. Efendim söyle. Tamam Blue. Getir o zaman kağıdını, bu masada yazalım. Hadi getir. Tamam yazalım. Sen getir kağıdını, burada yazalım. Çınar yatana kadar böyleyiz. <laughs> Gel getir burada yazalım hadi. Getir anneciğim. Aman aman dikkat et bebeğim, dikkat et. Getir bakalım. Neyse biz Çınar'la oynayalım. Bugün artık daha başka bir şey yapmayız biz. Çınar'la oynarız. Bir saat sonra falan da onun uyku saati gelir zaten. Ondan sonra da yatarız değil mi Çınar? Sonra deriz ki Çınar'la iyi geceler.
A A A
Sonra deriz değil mi Çınar? İyi geceler der miyiz? Yajalım de yajalım.
A A A
Ama ey yazdık ya. Bununla zor yazılıyor Defne. Bir tane kalem getirir misin hayatım?
A A A A
Tamam oğlum, tamam. Yok yok, yatmıyorum daha.
A
<laughs> Ya sürekli kullandığım bir ilaç var akşam.
A A
Geçen gün Çınar'ın yanında uyumuşum dedim ya. Hakan da salonda uyuyakalmış o sırada. Ve ben ilacımı içmeden uyumuşum.
A
Abi evde yazan kalem yok.
Yani o ilacı da o kadar uzun süredir içtiğim için resmen ilaç bana bağımlılık yapmış.
A is apple. Apple. A A A apple.
Ertesi gün o kadar kötüydüm ki size anlatamam.
B B B B B baby.
Al yazıyor yazıyor Defne.
B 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 F G
Bir tane böyle alfabe şarkısı var İngilizce, onu söylüyor şu anda. Yazıyor hayatım bu. Güzel yaz ablası, yavaş yavaş.
Sen de yazabilirsin.
Tamam, E F G.
Ya ben yarın ne giysem?
F G
F G.
Özü.
Hayatım bilmiyorum.
G
H.
Sen ne giyeceksin?
Onu da bilmiyorum. Yarın olsun bakarız.
I
Neyse, dediğim gibi biz kaldığımız yerden devam edelim. Alfabemizi tamamlayalım. <laughs> Çünkü harf yazdırıyor. O harfle ilgili şarkı söylüyor. Bir tane İngilizce şarkı var. A, A, Apple. E, E, Apple. E, E, Apple. N, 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 Apple. <laughs> B, B.
Bey... Baby.
Baby. Neyse öyle bir şey işte. Çınar bizden güzel söylüyor vallahi. Bu arada makyajım falan dağılmış. Şu gözümdeki makyajım olduğu gibi duruyor bu. Acayip kaşındı az önce çünkü böyle kaşıdım ve gitmiş. Neyse o zaman bayağıdır Defne ve Çınar kapanış yapmıyoruz. Çınar hadi bay bay yapalım mı? Bizleri seyrettiğiniz için teşekkür ederiz. <laughs> Evimiz ve biz. Neyse o tarafa dönmeyelim. Ekran kötü gözükmesin. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Sonraki videolarda görüşürüz inşallah yine. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. <laughs> Çınar da durduğu yerde yapıyor. Hoşça kalın. Çınar. Hadi iyi geceler de ablalara. Ablalara iyi geceler der misin?
G
Tamam, G daha anladık.
G H I J J J J
İyi geceler. <laughs> Ya C'de kalmışız. Oğlum
J
al sana C.
A J.
Görüşürüz kızlar.